yirmi sekiz Ocak iki bin on dört Abdülkerim Zeydan'ın vefatı. Mısırlı hukukçu. Abdülkerim Zeydan bin dokuz yüz on yedi yılında Bağdat'ta doğdu. bin dokuz yüz ellide Bağdat Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdi. bin dokuz yüz altmış iki yılında Kahire Üniversitesi'nde doktorasını tamamladı. Bağdat Üniversitesi Hukuk ve Edebiyat Fakültelerinde uzun yıllar İslami ilimler okuttu ve oradan emekli oldu. Saha Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak çalıştı. Zeydan, Mısır ve Iraklı alimlerden ders almış, din ve İslam hukuku fakültelerinde dekanlık görevlerinde bulunmuştu. İslam hukuku alanındaki müstesna isimlerden sayılan Zeydan'ın onlarca makale ve kitabı bulunuyor. İslam dünyasının önemli alimlerinden Doktor Abdülkerim Zeydan, Yemen'in Sana şehrinde doksan yedi yaşında vefat etti.